Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival bölüm dört oynuyoruz. Arkadaşlar bu ara öyle büyük bir sorun çıktı ki arkadaşlar. Yani ım, arkadaşlar bunu yani ben ım, video çekerken YouTube'a atıyordum. İki kere oldu bu sorun. Ve arkadaşlar ben artık bıktım bu işten ya, yani sevmiyorum artık bu şeyi. Arkadaşlar yani bir kere videoyu attım. Normalde bu itemları ben bir hile yaparak almadım. Birlikte bulup yaptık. Ama arkadaşlar o videoyu attım. iki saniye kal iki saniye kaldı. Video silinmiş. Bir daha yüklemeye çalıştım. Video yok yani. Arkadaşlar silinmişti. Gerçekten çok garip. Bir tane daha videoda da şu yeri yapmıştık arkadaşlar. Onda da aynı şey oldu. Attım, silindi. Bir daha yüklemeye çalıştım. Yoktu. Yani o yüzden arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Bu sefer öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir yapalım. Ha, bayağı bir odunumuz varmış. O zaman toplamıştık. Evet arkadaşlar çok özür dilerim ya. Ya şu anda gerçekten çok özür dilerim. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten çok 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 özür dilerim. Ya iki kere de aynı şey olur mu ya? Abi. Abi. Boşver. Arkadaşlar bize barut gerekiyordu. Abi çok. Üf, arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar çok değişik. İkili vuruyorum arkadaşlar. Barra tek ya. Kafalı çıktı mı? Kafalı çıktı mı? Kafalı çıktı mı? Arkadaşlar bu ara bunda kafalı çıkmıyor. Sinir bozucu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evi büyütmüştük. Öf, keşke öyle olmasaydı ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar yatağı falan buraya koyalım. Zaten arkadaşlar sadece burayı yapmıştık ya. Yani özür dilerim. Harbi çok özür dilerim. Yemin ki çok özür dilerim. Azıcık sesini açalım.
Abi lan. Oğlum sen kimin kapısını? Oha. Abi kırsınlar ya. Abi ne? Abi gel hadi. Hop. Hop. Abi bizim oltamız var. Arkadaşlar şu anda çok üzüldüm. Gerçekten şu anda çok üzüldüm. Şarjımız azalıyor. Arkadaşlar ee, kaç dakika oldu ya? Bize söylese kaç dakika. Ya oğlum kaç dakika nasıl? Abi dur ya. Abi onu oraya sokak. Sokacaktım hemen yandan kaçacaktım. Abi dur. Arkadaşlar bir şey yapmayı deneyeyim. Arkadaşlar bu ara ben burayı kapatacağım. Abi. Dur abi dur dur dur. Abi orayı unuttum. Zaten arkadaşlar orayı da kapatacaktık. Kapatacaktık. O yüzden hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Bu videoda kötü oldu. Ama iki like gelse bile olur arkadaşlar. Yine de bir iki like gelsin. Abone olun. Hatta arkadaşlar like gelmesin. Ne olur abone olun. Yani Allah'ınızı seviyorsanız abone olun. Ve hepinize hoşçakalın. Ve arkadaşlar bir daha özür diliyorum. Ve bu videomuz kısa oldu ama beşinci bölümde söz veriyorum güzel şeyler yapacağız. Ve hepinize hoşçakalın arkadaşlar.